YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevdiğiniz kişiyle ayrıldınız. Belki kötü bir şekilde bitti. Birbirinizi kırdınız. E, tartıştınız, kavga ettiniz. Artık bir daha asla barışmayız dediniz. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek? İki taraf da üzgün mü? Barışmak için adım gelecek mi? Size yazacak mı? Bu bir kolektif açılımdır. Herkese niyetlidir. Bakalım kartlar bize neler söylüyor. Evet arkadaşlar, iki tarafta üzgün, emek verilmiş ama şu an e, kendinizi ve duygularınızla savaş halindesiniz. Karşı tarafta öyle bir şeyleri mahkeme etmeniz lazım. Tekrar konuşmanız lazım. Bence o öfkeyle, hırsla birbirinizi tam anlayamadınız. E, sadece e, kırıcı laflar döküldü ama daha sonrasında pişman olduğunuzu e, düşünüyorum. Bir e, ani e, parlama diyebilirim ama birbirinize iyi geliyorsunuz. Maddi manevi bereketli geliyorsunuz. Kısmet enerjiniz açık ve siz barışacaksınız. Birbirinizi kırmış olabilirsiniz ama yolunuz daha bitmemiş. Bu durum toparlanacak. Beyaz atlı prens prensesine, kral kraliçesine kavuşacak diyor kartlarımız. Ne zaman peki? altı gün, altı hafta, en yakın altıda olsun. Ayın altısı, on altısı, yirmi altısı da dahil. E, bu videoyu beğendiyseniz ve kendinize uyumluyorsanız etkileşim için yorumlara yazın. Aşkla kalın, hoşça kalın.